Yıl bin yüz on sekizdi. Kudüs'ün surları Hristiyanlar tarafından ele geçirilmişti. Bu zaferin ardından kutsal toprakları korumak ve Hristiyan hacılarına güvenli bir geçiş sağlamak için özel bir örgüt kuruldu, Tapınak Şövalyeleri. Şövalyeler inançları ve cesaretleriyle tanınıyorlardı. Ancak onları ayıran başka bir özellik de giyimleri ve simgeleriydi. Kırmızı zırhların üzerinde gururla taşıdıkları beyaz haç, sadece estetik bir tercih değildi. Bu haç, Hristiyan inancını savunma misyonlarını temsil ediyordu. Renklerin seçimi de özenle yapılmıştı. Kırmızı cesaret ve enerjiyi simgelerken, beyaz masumiyeti ve dürüstlüğü temsil ederdi. Her bir şövalye, kalkanındaki haçı taşımakla kalmaz, aynı zamanda kırmızı zırhlarını giyer ve bu sembolik giyim tarzı, onların sadece savaşa hazır olduklarını değil, aynı zamanda inançlarını gururla taşıdıklarını gösterirdi. Kırmızı ve beyazın etkileyici kontrastı, şövalyelerin gücünü ve kutsal misyonlarına olan bağlılıklarını vurguluyordu. Tapınak şövalyelerinin sembollerinden biri de, tapınaklarının armasında kullanılan, iç içe geçmiş iki üçgendir. Bu sembol, dini ve askeri görevlerin birleşimini simgelerdi. Tapınak şövalyeleri, bu sembollerle donanmış bir şekilde kutsal toprakları korumak ve Hristiyanlığı savunmak için yola çıktılar. Zaman içinde bu semboller ve giyim tarzları, şövalyelerin ikonografik temsillerinde de kendini gösterdi. Resimler ve heykeller tapınak şövalyelerinin nasıl anıldığını şekillendirdi. Şövalyelerin surları korurken ve dua ederken resmedildiği bu ikonografiler, tarih boyunca bu özel örgütü nasıl hatırlamamız gerektiğini bize öğretti. Tapınak şövalyelerinin mirası günümüzde hala canlıdır. Tarihi romanlardan günümüz popüler kültürüne kadar şövalyelerin maceraları ve idealleri hala geniş bir ilgi çekmektedir. Bu ilgi, Tapınak şövalyelerinin sadece tarihi bir örgüt olmanın ötesinde kültürel bir ikon haline gelmesini sağlamıştır. Kalkanlarındaki haç ve kırmızı beyaz giyimleri, şövalyelerin güçlü ve cesur karakterini yansıtan bir ifade olmaktan çıkıp, kültürel bir simge haline gelmiştir. Onların sembollerinde yatan anlam zaman içinde hiç solmadı. Aksine, bu semboller, tapınak şövalyelerinin kahramanlıkları ve inançlarıyla birlikte yaşamaya devam etti.